Evet, Ege Finans'ın bugün ilk bölümünde ekonomist Bekir Pakdemirli ile birlikteyiz. Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın. İyi hafta sonları olsun sizlere, seyircilerimize.
Teşekkür ediyoruz. 2013 yılı geride kaldı. 2014 yılının başları itibariyle de hem güncel hem yakın zaman ekonomik gelişmeleri takip etmekle birlikte aslında baktığımızda dünya genelinde sözünü kabul ettirmiş kurum ve kuruluşlar geleceğe yönelik olarak en azından 2014 yılının geneline ilişkin olarak bir takım öngörülerde elindeki verileri değerlendirerek sunumlar yapmaktalar. İşte az önce de belirttiğimiz gibi bunlardan biri Dünya Bankası'ydı. Bir diğeri de baktığımızda IMF 2014'te gelişmekte olan ülkelerin olası büyüme rakamları üzerinde duruyorlar.
IMF.
Bunları ele alalım istedim sizinle birlikte bu sabah ve ayrıca Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de bazı açıklamaları vardı dün gerçekleştirdiği. Hem büyüme ile ilgili olarak hem de bütçe gider ve gelirleri ile ilgili olarak biraz da o rakamlardan izleyicilerimizi bilgilendirelim.
Evet. Gerek Dünya Bankası, gerek IMF, gerek de Şimşek'in açıklamaları aslında birbirleriyle paralel. Yani riskleri içeriyor. Ondan sonra büyüme alanlarını ve fırsatlarını içeriyor ve nerelerde neler yapılması gerektiğiyle ilgili şeyler yapılıyor. Tahminlerde bulunmuş. Dünya Bankası genel anlamıyla 2014'te 4,5 civarında bir büyüme bekliyor. 4,5 civarında büyüme beklediği büyümeyi 3,5'a çekmiş vaziyette.
Hı hı.
2015'te de 4,7'yi de 3,9'a çekmiş vaziyette. 2013'te de ama güzel bir taraf var. Yani bu geçmiş olduğumuz sene içinde 3,6 olan tahmini büyümesini de 4,3'e çekmiş vaziyette. Demek ki genel kaidelere bakacağım olacak olursak Dünya Bankası biraz bu işe septik bakıyor veya konservatif bakıyor, öyle diyelim. <clears throat> Şimdi gelişmiş ülke performansı da topluyor. Bundan dolayı da biraz daha gelişmekte olan ülkelere faydası olacak. Şimdi her ne kadar şöyle bir şey var. İşte İbre gelişmekte olan ülkelerden tarafaydı, gelişmiş ülkeler sıkıntıdaydı deniyorsa da gelişmiş ülkelerin de büyük birer pazar olduğunu ve bunların da varlıklı pazarlar olduğunu unutmamak lazım. Gelişmiş olan ülkelerdeki büyümenin, gelişmekte olan ülkelerdeki büyümelerde mutlaka bir pozitif etkisi olacağını varsaymak lazım.
Evet.
Genel anlamıyla Amerika'nın 2014'te 2,8 büyüyeceği, işte 2013'te de 1,8 büyüyeceğini, bu Fed tapering denilen işte varlığa dayalı hisse senetlerinin alımının kısıtlanmasına içeren şeyin global piyasalarda faizi yükseltebileceği, ondan sonra küresel piyasaların küresel büyümelerin de 2013'te 2,4, 2014'te 3,2, 2015'te 3.4, 2016'da 3.5.
Evet.
Yani 3'ler seviyesinde dünya büyüyecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
O zaman biz Türkiye olarak ne yapmamız lazım?
Ne yapmamız lazım?
İşte Türkiye olarak oraya geleceği zaman Türkiye olarak bu global seviyenin üzerinde olmamız lazım. 5'ler civarında yüzüyor olmamız lazım ki arada gelişmişlik, refah herhangi bir fark varsa bu farkları kapatıyor olmamız lazım. Yani Türkiye'nin önünü bıraksanız zaten devlet bürokrasi Türkiye'nin önünü açsa zaten Türkiye'nin otomatikman 5 büyüme potansiyeli var. Ben bunu her zaman söylüyorum ama yani belki apolitik bunu söylemek ama gerçekten Türkiye'nin çok büyük bir dinamizm var. İş adamdan büyük bir dinamizm var. Kırılganlıklara karşı, volatilitelere karşı hakikaten çok dayanıklıyız.
Karşı. Hı hı.
O anlamda yani Türkiye'nin önü açılsa Türkiye 5'in altında büyümez diye düşünüyorum.
Evet, o bürokrasideki sorunlar halledilebilse en büyük beklentilerden biri de bu, belirttiğiniz gibi.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi IMF ne demiş? IMF de işte benzer şeyleri söylemekle beraber ağırlıklı olarak dış açığa biraz dem vurmuş. 4-5 büyümeler sürdürülebilir değil diyor. Bir hız limiti var diyor. Bu hız limitini geçemiyorsun diyor. Eğer geçersen diyor hız limitini, o zaman benzini çok yakarsın diyor. Yani dış açığın artar diyor.
Hı hı.
Onda da işte 2.75 ile 3.5 arası büyümeler cari açığı ancak ateşini kontrol altında tutabilecek şekilde gidersin. Bunun üzerinde büyüme diyor. 4-5 büyüme sürdürülebilir değil diyor. Şimdi dünyanın genel konjektürüne baktığım zaman burada biraz hak vermek lazım. Ama diğer taraftan bizim her yıl üst üste 5 büyümemiz lazım. Bunun çare, şekil ve şartlarını yani her zaman aramamız lazım.
Siz bunu hep belirtiyorsunuz, evet.
Yani şöyleydi, yumuşak inişti, şuydu buydu, bunların hepsini bir kenara koyun.
Hı hı.
Türkiye gelişmek, kalkınmak zorunda. Bununla ilgili formülleri, çareleri hep beraber özel sektör, kamuyla beraber bulmak zorunda. Bireyler olarak da, vatandaşlar olarak da biz de bu işe destek olmak zorundayız. Türkiye'nin kalkınması gerekiyor. Türkiye eğer 21. yüzyılda önemli güçlerden biri haline gelecekse böyle ikilik, üçlük, dörtlük büyümelerle bir şey olmaz. 5 ve üzerinde büyümeleri yakalıyor olmamız lazım. Yani IMF'nin de özetle söyleyeceği bunlar, söyledikleri bunlar. Tabii cari açık tarafında yani cari açığın ateşinin sönmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sayın Bakan da aslında biraz cari açığa da şey yapmış.
Onunla ilgili olarak hem bilgilendirme hem bir nevi gönderme de diyebiliriz aslında.
Evet, bazı göndermeler yapmış. Altın hariç cari açığın iyi olduğunu, 3,5 milyar dolar da lehimize döndüğünü söylüyor ama hakikaten işte 2000 yanlış hatırlamıyorsam 10'da 48 milyar dolardı cari açığımız.
Hı hı.
Bugün 60 milyar dolardı. 2011'de 75'e çıktık. 2012 seviyesi güzeldi. Biraz daha düzelme yaşadık ama 2013'te gene bir artış yaşadık.
İşte bu artışta tabii ki iş talebinin artması, petrol fiyatlarının artması, ondan sonra gerginliklerin artması hem içte hem dışta, dış talebin zayıf ilerlemesi, bunların hepsi okey. İşte altın hariç baktığın zaman evet cari açıkta bir lehimize gelişme var ama sadece öyle altından altından bu işler olmuyor. Cari açığı düşürmemiz gerekiyor. Finanse edebilir miyiz? Allah'a şükür Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kasası dolu. Yani 2 sene hiçbir şey yapılmadan cari açığı kendi cebinden Merkez Bankası'ndan finanse etme durumu var.
Karşılayabilecek var.
Teorik olarak bu hiçbir zaman olacak bir şey değil ama teorik olarak çok rahatlıkla karşılanmayan Türkiye'de çok büyük bir kriz, çok büyük bir dalgalanma beklemiyoruz bu açıdan. Ama cari açık tabii iyileştirilmesi gereken bir yaramız ama sürdürülebilir bir şekilde sürdürülebiliyorsa bu cari açığın yanında 5-6 büyümeleri tercih ederim. Ama hem bu cari açık hem küçük büyüme olmaması lazım.
Hı hı.
Yani eğer risk alacaksak cari açıkla ilgili o zaman büyümelerin de biraz daha yukarıda olması lazım.
Büyümeyle de ilgili olarak da.
Kısaca iş dünyasına bir şey vermiş, mesaj vermiş. 4C ve taşeron kadrolar için <laughs> ne yazık ki yeni bir çalışma yok.
Evet.
Bunların kadroya alınmasıyla ilgili bir çalışma yok demiş. Yani o arkadaşlar için kötü bir haber diyelim. Bütçe açığı 18 milyar lira seviyesinde olmuş. Gelirler 390 milyar, giderler 408 milyar lira. Aslında 17 bütçelenmiş. Yani bütçe açığı 17 olur denmiş en başta.
Hı hı.
Onun 1 milyar lira yukarısında. Bu aslında büyük başarı. Bir anlamda yani bütçenin iyi kontrol edildiği, bütçe dairesinin iyi gittiğini gösteriyor. Bu da gayri safi milli hasıla oranımızın %1,2'si. Toplam bütçe açığımız yani 18 milyar lira. GSM'mizin %1,2'si. Bu ne demek? Avrupa OECD ülkelerinin 1/4 ortalamasının. Yani şimdi burada işte hükümet eleştirilir şu bu filan ama bu taraflarda da çok ciddi başarılar var.
Başarılar da var.
Yani kamu maliyesi disiplini son derece disiplinize edilmiş vaziyette işte. Nerede şeyimiz var, yumuşak karnımız var. Bir tek cari açıkta yumuşak karnımız var.
Hı hı.
Bir de işte sanayiye toplamamız gerekiyor. Yani hem hizmetler sektörünü hem de üretim sektörünü bir şekilde toparlamamız gerekiyor. Sayın Bakan da benzer şeyler söylemiş. 2013'te 4 büyüyeceğiz demiş. IMF ve Dünya Bankası da bunları zaten doğruluyor. Yani bunlar da her şeye rağmen olduğunu söylüyor. Tabii faizlerin aşağı bir miktar belki düşebileceğini söylüyor.
Hı hı.
Ve tüm bütçe dairesindeki harcamalarında %15'ler seviyesinde kalmış olduğunu söylüyor.
Sayın Bakan'ın söylediklerine ek olarak yapacağımız yorum işte bu dört büyümenin önümüzdeki yılda olabileceğini, bunun için erken olduğunu, evet dışarıda aşağı yönlü bir baskı olduğunu ama bu aşağı yönlü baskının da geçici olduğunu söylüyor yani Sayın Bakan.
Geçici olduğunu.
Bunlara da katılmamak mümkün değil veya katılmasak da katılmamız gerekiyor. Neden? Hep işte ekonomistler olarak, iş adamları olarak bizim dünyaya iyi bir gözlükle bakmamız gerekiyor. Eğer iyi gözlükle bakmazsanız bugün ticaretin de durması lazım, <laughs> sanayinin de durması lazım, birçok şeyin durması lazım. Evet, dünya belli riskleri içeriyor. Türkiye de belli riskleri içeriyor. Ama her şeye rağmen hayatta devam ediyor. İşte burada özellikle işte Türk insanının girişkenliği ve motivasyonu ve pozitif direnci her zaman ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Çünkü en kötü şartlarda bile adam işini yapmaktan vazgeçmiyor. Depresif bakmıyor dünyaya. Tamam diyor, bugün bu oldu ama diyor yarın ne var? Veya şimdi ayağa kalktık, yere düştük, ayağa kalktık, ne var şimdi diyor. Hadi bakalım, hadi yolumuza bakalım diyor. O anlamda işte hep bu savların üzerinden giderek aslında diyorum, Türkiye'de insanların önünü açık bıraksanız zaten otomatikman Türkiye <laughs> 5 büyüyecek diye. Gerçekten bizim sanayicimiz, iş adamımız, esnafımız son derece işini biliyor, işiyle ilgili yeni şeyler katmayı biliyor, yenilikler yapmayı biliyor. O anlamda çok dinamik bir ticari toplumumuz var diyebilirim.
Şimdi bu açıklamada aslında dikkatimi çeken bir nokta da var. Siz de belirttiniz gerçi. Evet, bizim yumuşak karnımız cari açık. Baktığımızda bunun bir şekilde aşağı yönlü revize edilmesi gerekiyor. Dünya Bankası'nın da açıkladığı, IMF'nin de açıkladığı tabloya baktığımızda ABD ve Çin'in büyümesini sürdüreceğini, dolayısıyla bu iki ülkenin belki de dünya ekonomik konjonktürü içerisindeki lider konumlarını korumaya devam edeceklerini, gözleri bu ülkelere çevirmek gerektiğini belki ifade ediyorlar bir şekilde ama sizinle de daha önce konuştuk. Birçok konumuzu da değerlendiriyoruz. Türkiye'deki üretimimizin ihracat noktasında baktığımızda bizim en çok ihracat yaptığımız ülkeler Avrupa ülkeleri. Dolayısıyla Maliye Bakanı aslında burada net bir ifadesi var ya da farkına varmamız gereken bir ifadesi var. AB bir toparlanma sürecindedir diyor. Dolayısıyla bundan sonraki süreç içerisinde ihracata yönelik olarak ticaretin gelişmesinde bir hareketlilik, bir kımıldanma başlayacağı için bunun da cari açığın aşağı yönlü revize edilmesi noktasında faydalı gelişmeleri de beraberinde getireceğini sinyalini de veriyor.
Tabii yani kesinlikle tabii kur artışlarının bize bir negatif etkisi var. Sonuçta ithalat ihracat dengemizde bir şeyimiz var ama kur arttığı sürece de ithalatle ilgili talep ve iştah da azalacak. Yani inanın evinize bir yazıcı bile alacaksanız dün 200 liraydı, bugün 300 lira oldu diyelim yazıcı.
Çünkü Avrupa'da bir toparlanma sürecinde bu dönemde.
Ya yazıcı alsam mı almasam mı diye insan eğer geliriniz TL ise düşünmeye şu veya bu şekilde başlar. O anlamda Yani Avrupa'daki toparlanmayla birlikte bizim ihracatımızın artacağını varsayarsanız bizdeki büyümelerin de artacağını, cari açıklarının düşeceğini varsaymak mümkün. Şimdi Euro gelmiş 3 liraya, dolar gelmiş 2.21 lira, sepet gelmiş 2.60 lira. Biz senelerdir bangır bangır bağırıyoruz, ihracatçıyı koruyacak işte sepet 2.20'ler civarında olması lazım filan diye ama şu an ihracatçıya bunun çok ötesinde bir avantaj sunulmuş durumda. Şimdi özellikle sanayicimiz, iş adamımız ihracat konusunda bahane üretmemeli. Alıp eline çantayı kapı kapı dolaşmalı. Hem kendisi için hem milleti için ihracatını yapmalı, bağlantılarını yapmalı. Avrupa pazarları tabii Avrupa'da 7-8 senedir, 6-7 senedir süren bir kriz de var. Bunu da göz ardı etmemek lazım.
Evet.
Bunun için hem Avrupa'ya satışımıza devam ettireceğiz, yakın olan pazarlarımıza, hem de işte Afrika'da ve diğer ülkelerdeki pazarlarımızı geliştireceğiz. Yani bu taraflarda da önemli atılımlar yapmamız gerekiyor. Şöyle bir risk de görüyorum ben. Buradan bütün sanayicimiz, iş adamlarımız dinlesin. Birçoğumuz, birçokları gittiler dövizle borçlandılar. Döviz daha ucuz diye.
Evet. Şimdi aynı şeyi ben belirtecektim. Evet.
Bunun tek kurtuluş yolu, bilançolarımızdaki o kambiyo zararlarından kurtuluş yolu, bilançolarımızda oluşmuş olan zararlardan tek kurtuluş yolu malı ihraç etmek. İç piyasaya değil, dış piyasaya satmak. Eğer dış piyasaya satabiliyorsak o zararların hiçbir önemi yok. Eğer müşterimiz varsa, bağlantımız varsa o fotoğrafın çekildiği anda isterse trilyonlarca zararımız olsun işletmede. O bağlantıyla gittiği zaman o kambiyo kârı da gelecek, bilançolarımızı düzeltecek. Yani o zaman özellikle ters pozisyonu olan, yani ihracat için almış olan döviz kredilerinin çok bir önemi yok. Ama özellikle ters pozisyonu olan, yani yurt dışına sattığı maldan daha fazla döviz kullanmış olan, zamanında bunu ucuz bulup ya ben bunu nasıl hallederim?
Dövizli.
Zaten döviz de belli bir seyirde gidiyor. Merkez Bankası da zaten 1.92 olacak demişti. <laughs> Ben de buna göre hesap yaptım diyen iş adamlarımız olabilir. O zaman işte bir şekilde bizim elimizdeki ihracat portföylerini arttırıyor olmamız lazım. Yani buradan orta ölçekli, büyük ölçekli sanayicilerimize seslenelim. İhracatımızı arttırıyor olmamız lazım. Özellikle bu dönem bu işle ilgili önemli bir avantaj var. Her ne kadar bilançomuza, Türkiye'nin de bilançolarına dövizin artışından dolayı hem enerji faturaları hem de başka kalemler, önemli faturalar getirecek de olsa bizim önümüzde de ihracatla ilgili önemli ufuklar açıyor bu kur politikası diyelim.
Hiç kuşkusuz sizin de ifade ettiğiniz gibi Türk iş adamları bugün hala hazırda ellerinde çantalarıyla birlikte ülke ülke seyahatlerine devam ediyorlar ki belki de Sizinle de yılın son günleri içerisinde gerçekleştirdiğimiz bir programda yanlış hatırlamıyorsam Slovenya ile ilgili olarak uyarılarınız da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla gezen iş adamları da hangi ülkede gelecek ya orta ya da uzun vadede ne gibi risklerin ortaya çıkabileceğini öyle sanıyorum mutlaka gözlemliyordur. Yatırımlarını ya da ticaretlerini ona göre de şekillendireceklerdir bundan sonraki süreç içerisinde.
Evet.
Peki 2014'e ilişkin acaba olası karşılaşabileceğimiz riskler arasında neleri sayabiliriz? Örneğin bugünlerde dolara elimize attığımızda elimiz yanıyor açıkçası doların ateşi dolayısıyla. Bu ne kadar daha sürer? Herkes şimdi Yellen'a bir nevi umut bağladı diyebiliriz ama ne kadar bel bağlamak gerekiyor Yellen'a? Kimse yakından tanımıyor dolayısıyla aynı masa içerisinde oturup bir yemek yemişlik ya da sohbet etmişlik yok bir nevi başka taraftan bakacak olursak tabii.
Bu tabii en çok sorulan soru. Dün bir yabancı yatırım bankası ile İstanbul'da toplantım vardı. Onlar da bana sordular hani ne düşünüyorsun diye. Ben de özellikle şeyi söyledim, yani dış ve iç piyasadaki gerginliklerin kalmaması gerekiyor. İşte Yellen'in izleyeceği politikanın çok önemli olduğunu söyledim. Burada ne izleyeceğini henüz kestiremediğimizi, benim aslında 17 Aralık olayları öncesi ve özellikle işte Bernanke'nin son yapmış olduğu işte Fed tapering, yani varlığa dayalı hisse alımlarına bir miktar 85 milyar dolardan 75 milyar dolara azaltması öncesi ben aslında 2014 yılına çok da pozitif bakıyordum.
Hı hı.
Neden çok pozitif bakıyordum? Janet Yellen nasıl olsa gelecek ve Janet Yellen parayı harcayacak ve yani ABD ekonomisi henüz toparlanmayla ilgili çok sürdürülebilir bir sinyaller vermediğinden dolayı her halükarda ABD ekonomisi para basmaya devam edecek.
Hı hı.
Dünyada para bol olacak. Dünyada para bol olunca bu Türkiye'de sirayet edecek ve bunlar peşi sıra devam edecek diye düşünüyorum. Şimdi tabii yurt dışı yatırımcılarda da şu anda Türkiye ile ilgili bir gerginlik var. Yani paranın gelişiyle, akışıyla ilgili Türkiye ile ilgili bir gerginlik var.
Evet, evet.
Şimdi Türkiye'de olan olayları biz işte Türk milleti olarak biraz alışık da olsak yani yurt dışına bunları anlatmak çok kolay olmayabiliyor. Yurt dışında buradaki ana rengi noktalarından bir tanesi özellikle ilk çeyrek. İlk çeyrekte biliyorsunuz yerel seçimler var.
Hı hı.
Yerel seçimlerdeki işte iktidarın başarısı veya başarısızlığı noktasında mutlaka yurt dışında desteği veya desteğini biraz daha geriye çekmesi söz konusu olabilir. Bana göre ilk çeyreğin sonunda bir özellikle Türkiye içi siyasi olaylarla ilgili ekonomi bağlantısı tamamen ortadan kalkacak veya bunun aşağı yönlü baskısı biraz daha devam edecek. Diğer taraftan işte Ocak sonundan itibaren de Janet Yellen'ın politikalarını izliyor olacağız ama tahmin ediyorum 2014'ün şeklini görmemiz için, yani nasıl şekilleneceğini görmemiz için ilk çeyreğin tamamıyla bitmesi gerekecek diye düşünüyorum. Ama Özellikle işte 31 Ocak'tan bu ay sonundan itibaren Janet Yellen'in gelmesiyle beraber Şubat ortalarında en azından küresel piyasalarda neler olabileceğine dair önemli fikirlerimiz olacağına inanıyorum ben. Ondan sonrasında da herhalde biraz daha ekonomide yerel seçim odaklı gidecek. Yerel seçim sonrasında da işte 2014'ten ne büyürüz, ne kalırız, <laughs> çare açık ne olur, bunları biraz daha net konuşuruz diye tahmin ediyorum.
Şubat'ta açıklanacak enflasyon rakamlarının da çift taneli çıkabileceğine yönelik söylemler var. Bu normal bir beklenti midir? Özellikle yılın bu döneminde olağan mı karşılamak gerekir?
Şimdi
Ve hani hem küresel hem bizim içeride yaşadıklarımıza bağlı olarak acaba bu devam eder mi? Bir de bu endişe var tabii.
dövizin ateşi bu şekilde sürdüğü sürece bizim her %10'luk artışta yanlış hatırlamıyorsam %3'lük bir faturamız var.
Hı hı.
Şimdi sen %5 enflasyon hedefliyorsun ama %10 zaten döviz bir attığında %3'ü koyuyorsun. Onun dışında da bir takım enflasyonlar olacak. O zaman işte 5'in sol tarafında değil de 5'in sağ tarafında, hatta iki hanelilere doğru bir gidişte gidişin de önünü açmış oluyorsunuz. Bugünkü itibariyle ne yazık ki tabii dövizde istenmeyen çok hızlı ilerlemeler oldu. Dövizin belki doğru yeri burası olabilir. Çünkü işte 10-11 sene ve 1.6'da olan dövizin de buralarda olması yanlıştı ama bunları alıştırarak yavaş yavaş yani belli bir zaman çizelgesi içerisinde de kontrol dahilinde yapılması gerekiyordu. Şimdi biraz kontrolün dışında gerçekleşen olaylar oldu.
Hı hı.
Hem küresel olaylar oldu hem iç siyasi olaylar oldu. Bunları üst üste koyduğum zaman küresel etki burada %70-80'lerdedir. Ben her zaman onu iddia ediyorum. Yani Türkiye'deki siyasi olayların bunlara katkısı daha relatif azdır ama küresel olayların katkısının daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Fazla olduğunu.
O küresel olayları da göreceğiz. Yani o şöyle bir görüş de var. Yani bugüne kadar Janet Yellen devam bile etse, yani ben bunların hepsini kesiyorum dese belli bir zaman periyodu içerisinde 5-6 ay içerisinde tahvile dayalı hisse senedi alımlarının hepsini tamamıyla ortadan kaldırsa, bu Fed tapering denilen olayın hepsini yapsa dahi piyasaların zaten halihazırda bu bilgiyi satın aldığı konuşuluyor.
Hı hı.
Yani işte bu psikolojiye göre hareket eden piyasalarda ne olacağını hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz diye düşünüyorum.
Belki de Yellen'e şimdiden çok fazla sorumluluk yükleniyor ister istemez.
Tabii ki dünyanın en büyük ekonomisi olarak, dünyanın en büyük ekonomisini yöneten Merkez Bankası Başkanı olarak sadece Amerika'ya değil tüm dünyayı düşünmek durumundalar. Çünkü aslında Amerika'nın menfaati de tüm dünyanın menfaatinden geçiyor. Çünkü bu bir saadet zinciri. Yani Amerika iyi olmazsa dünya da kötü. Amerika iyi olursa dünya da iyi oluyor. Yani sonuçta karşılıklı alışverişler var. Karşılıklı ticaretler var. Sonuçta Hani hep aynı gemideyiz diyoruz ya, hep aynı dünyadayız. <laughs> Herkesin şu veya bu şekilde içinde yaşadığımız gezegeni koruyup kollaması gerek ekonomik anlamda diye düşünüyorum.
Doğru. 2014 başındayız. Yılın geride kalanı için bir belirsizlik hakim tabii ki ama sizin de ifade ettiğiniz gibi
İlk dayanak noktamız Şubat olur. Ondan sonra yerel seçimden sonra da yani ufukta şeyi görürüz, 2014'ü görürüz diye düşünüyorum.
ama dilerim ki küresel anlamda da çok büyük krizlerle karşılaşmayız. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi biz de bundan büyük ölçüde etkilenebiliyoruz.
Kesinlikle.
Aleyhimize olacak bir durumla umarım ki karşı karşıya kalmayız 2014 yılı içerisinde. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları olsun.
Sağ olun, çok mersi. Ege Finans'ın bugün ilk bölümü içerisinde ekonomist Bekir Pakdemirli ile birlikteydik sevgili seyirciler. Büyüme rakamlarına ve bütçe giderleri üzerinde durmaya çalıştık.